Arkadaşlar şimdi tarih dersini izliyorsunuz videolardan. Yapmanız gereken şey şu. Birçoğunuz diyor ki hocam çalışma programı yapalım. Çalışma programı öyle olmaz. Çalışma programı şudur. Kendi boşluklarınıza göre, kendi durumunuza göre, okuyan mezun olma durumunuza göre bunu bilemem. Kendinize günlük en az 3-4 saatlik bir çalışma programı hazırlayın. Dershane ve okul dışında standart olarak bunu pas geçmeden devam ettirin. Atıyorum 2 gün tarihi ayırdınız, bilemem diğer derslere ne ayırdığınızı. Ama şunu yapacaksınız. Videoyu izlediniz, üniteyi bitirdiniz. Kesinlikle bir soru bankamızdan soruları çözüyorsunuz. O kaliteli soruları teker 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 çözüyorsunuz. Konuyu özümsüyorsunuz. Arkasından hemen çıkmış soruları çözüyorsunuz. Ve 2 hafta sonra yeni çıkan, güncellenmiş, eskisini demiyorum, yeni çıktığımız kırmızı, çıkardığımız kırmızı 7 günde tarih kitabımızdan da genel tekrarlar yapıyorsunuz. Böyle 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 Şubat'a kadar gidiyoruz. Her şeyi bitiriyoruz, tüm konuyu bitiriyoruz. Ondan sonra denemelere, genel tekrarlara, soru çözümlere başlıyoruz. Tamam mı? Savsaklamak yok. Bu kadar. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uygarlıkların doğuşu ve ilk uygarlıklar. Arkadaşlar, ilk dersimizde, yani bundan önceki dersimizde Mezopotamya'yı işlemiştim. Şimdi Mısır uygarlığı. Mısır uygarlığı, Kuzey Afrika uygarlığı. Mısır, Kuzey Afrika'daki bir ülke. Şimdi şöyle hemen şöyle yapacak olursak, Türkiye, Orta Doğu, Mısır burası. Tamam mı? Kuzey Afrika. Şimdi Mısır'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Pas geçilmemesi gereken bir özelliktir bu. Mısır'a can veren Nil Nehri'dir. Mısır uygarlığı Nil Nehri'nin etrafında şekillenmiştir. Doğal olarak o nehirden dolayı tarımcı bir toplumdur. Temel geçim kaynakları tarımdır. Ve Nil onların hayatıdır. Doğal olarak Nil'in akış istikameti aynı Mezopotamya'da Fırat ve Dicle'nin akış istikameti gibi coğrafyanın yönlendirilmesine sebep olmuştur. Nasıl ki Mezopotamya'da kuzeyden güneye akıyorsa Fırat ve Dicle, burada tam tersi güneyden kuzeye akmıştır. Doğal olarak Nil Nehri güneyden kuzeye doğru aktığı için Mısır'ın güneyine yukarı, kuzeyine ise aşağı denilmiştir. Bunu unutmuyorsunuz. İkinci özellik de şu. Mısır etrafı çöllerle ve denizlerle kaplı bir ülkedir. Doğal olarak istilası çok zordur. Başka yerden göç alması çok zordur. Dışarıdan gelip yerleşmeler az olmuştur. Bu nedenle Mısır uygarlığı kendine has, özgün bir uygarlık olarak ortaya çıkmıştır. Bu nedenle Mısır tarih öncesi devirleri sırasına göre yaşamıştır. Ayrıca homojen bir uygarlıktır. Hocam homojen ne, heterojen ne? Bir sınıf düşünün. Kendi sınıfınızdaki öğrencilerin seviyesi aynıysa Aynı kültür seviyesine sahipseniz homojendir ama biri başka bir şey, biri başka bir şey, öbürü başka bir şey. Farklı kültürler varsa sınıfta o zaman o sınıf heterojendir. O yüzden Mısır'da tek bir kültür anlayışı vardır. Tamam, hepsinde sosyal sınıflar var ama kültürden bahsediyorum. Bu nedenle Mısır homojen bir kültüre sahip olmuştur. Bu yorumumu da unutmuyorsunuz. Tamam mıdır gençler? Şimdi diğer bir özellik şu, üçüncü özellik. Aynı Sümer'de olduğu gibi, Yunan'da olduğu gibi, henüz Yunan'ı görmedik ama Mısır uygarlığında da şehir devletleri var. Başlangıçta Nom adı verilen şehir devletleri halinde örgütlenmiştir. Zamanla merkezi krallıklar kurulmuştur ki Mısır'da merkezi krallığı kuran, yani Mısır'ın tamamına egemen olup kendini Firavun ilan eden, Mısır kralı ilan eden, Mısır'da siyasi birliği kuran Kral Menes olmuştur. Kral Menes arkadaşlar kendini kral, Firavun, Tanrı kral ilan ediyor ve bu ülkede Firavunlar dönemi başlıyor. İşte Firavunlar dönemi orada siyasi birliğin oluşmasıyla başlıyor ki Firavunlar döneminin iki önemli olayı vardır. Bir, piramitler. Keops piramidi en büyük piramittir ki Firavunların mezarıdır. Ölümsüzlüğü işaret eder, öbür dünya inanışını işaret eder. İkincisi ise Kadeş Antlaşması'dır. Firavunlar döneminde yaşanmış bir olaydır. Kadeş Antlaşması'nı hatırlayın. Eski bilgilerinizden Hititler ile Mısırlar arasındaki savaştır. Ve bu savaş 16 yıl sürer ve 1280'de, M.Ö. 1280'de Kadeş Antlaşması imzalanır. 2. Ramses ile 3. Hattuşili arasında. Bu antlaşma tarihin bilinen ilk yazılı antlaşması kabul edilir. İşte bu sorulacak sorulardandır. Kadeş meşhurdur, unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bu Kadeş metni de Çorum'daki müzede mevcuttur. Eğer o taraflara giderseniz rahatlıkla onun Akatça metnini görebilirsiniz. Anlaştık mı? Tanrı Kral olduğunu unutmuyorsunuz. Kadeş Antlaşması'nı unutmuyorsunuz. Şunu biraz açalım. Firavun Tanrı Kral, adam Tanrı. Ben diyor Tanrıyım diyor. Peki Tanrı Kral'ın olduğu bir yerde merkezi otorite son derece güçlü müdür? Evet. Topraklar kral adına, Tanrı adına mı ekilir? Evet. Her şeyin sahibi Firavun mudur? Evet. Bunları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki sosyal sınıflar var mıdır? Sonuna kadar sosyal sınıflar vardır. İşte o Tanrı Kral anlayışı teokratik bir anlayışın olduğunu, egemenliğin dine dayandığını, merkezi otoritenin çok güçlü olduğunu gösterir. Arkadaşlar Sümerleri hatırlayın. Piktografik yazı vardı Sümerler'de. Çivi yazısı vardı. Zikkurat dediğimiz tapınaklara malın getirilmesinden dolayı bulunmuştu. Buradaki kullanılan yazı ise resim yazısı anlamına gelen hieroglif diyoruz. Hieroglif yazı resim yazısıdır.
Mısır'da kağıt olmadığı için genellikle Mısır'da ve Uygurlar'da kağıt pamuktandır. Burada kağıt olmadığı için papyrus dediğimiz yayvan bitki yapraklarını kullanmışlardı. Onun üstüne yazmışlardı. Papyrus'un ilk çağlarda bir kağıt olarak kullanıldığını, Mısır'daki yazının resim yazısı anlamına gelen hieroglif olduğunu unutmuyorsunuz. İkinci bir özellik ise şudur hieroglifle ilgili. Hieroglif yazı son derece zordur. Okunması ve yazılması çok zordur. O yüzden Mısır'da okur yazar olmak seçkin olmaktır. Bu nedenle sosyal sınıflar içerisinde katipler soylu sınıf kabul edilmiştir. Katip okur yazar olandır, devlet işlerini yazandır. Bizdeki bitikçi gibi, Göktürklerdeki bitikçi gibi, Osmanlı'daki nişancı gibi, Selçuk'taki divanı inşa gibi yazışma. Doğal olarak şu sınıflar ki Mısır'daki sosyal sınıflara bakın. Katip, rahip, asker, tüccar, zanaatkar, çiftçi, köle. Peki katip nerede? En üstlerden birisinde. Niye en üstlerden birisinde soylu? Çünkü hieroglif yazıyı kullanmak, yazmak, çizmek zor. O yüzden soylu kabul edilmiş. Bu yorumumu ve bağlantımı unutmuyorsunuz. Geçen sene böyle bir yorum bağlantı yapmıştım. O soru çıkmıştı. Benim bağlantılarıma, yorumlarıma mutlaka dikkat ediyorsunuz. İbraniler hariç her uygarlıkta olduğu gibi Mısır uygarlığı da çok tanrılı, her şeye tapmışlar arkadaşlar. İbrahim Tatlıses şarkısı aklıma geldi ama söylemeyeceğim onu. Kırt keser RTÜK. Arkadaşlar bu nedenle şöyle diyoruz, tek tanrı inanış bu uygarlıkta yok. Zaten İbraniler hariç hiçbir uygarlıkta yok. Ama öbür dünya inanışı var. Yani çok tanrılı inanışın olması orada öbür dünya inanışının olmadığı anlamına gelmez. Ancak bir uygarlıkta tek tanrılı bir inanış varsa, yani bu Müslümansa, bu Hristiyansa, bu Yahudi ise tek tanrılıdır. Öbür dünya inanışı mutlaka vardır, yoruma gerek kalmaz, tamam mı? Ama bunlarda şöyle özel bir bilgi var. Bunlar öbür dünya inanışına sahipler. Yani bunlara göre birisi öldüğünde öbür dünyaya hem ruhu hem bedeni gidiyor. Beden de gidiyor. Bizde beden çürüyor. Bunların inanışına göre beden gittiği için Mısırlılar bedenin sağlam bir şekilde öbür dünyaya gitmesini sağlamak amacıyla mumyacılık tekniğini bulmuşlardır. Mumyacılık öbür dünya inanışının bir ürünüdür. Hatta ölen kişinin mezarına Ölüler kitabını koymuşlar. O adamın taksiratını yazmışlar öbür dünyada tanrılar okuyabilsin diye. İşte o mumyacılık tekniği öbür dünya inanışının bir ürün olarak ortaya çıkmış. Beni mumyalı hadi bakalım, öldüm ne yapacaksın arkadaşlar? Komik şeyler söylemeyin oradan, tamam mı? Öldüm ne yapacaksınız? İç organlarımı çıkaracaksınız, ilaçlayacaksınız, burun deliğinden çıkaracaksınız. O zaman tıbbın, eczacılığın, anatominin Mısır'da gelişmiş olması gerekir. O yüzden tıp, anatomi, eczacılık, mumyacılık tekniğinin bir ürünüdür.
Mumyacılık öbür dünya inanışının bir ürünüdür. Nasıl bağlantı kurduk? Harika. Anladınız değil mi arkadaşlar? Gayet güzel. Ki Mısır'da firavunlar için anıt mezarlara piramit, halkın mezarlarına ise labirent denilmiştir. Bu piramitleri yapabilmek için pi sayısını bilmek gerekiyor. Fiziği bilmek gerekiyor. Geometriyi, matematiği bilmek gerekiyor. O yüzden Mısır pi sayısını 4 işlemi, dairenin alanını hesaplamış ve kullanmıştır. Aynı Mezopotamya'daki Sümerler'de olduğu gibi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir de takvim var. Mısır'da özeldir bu. Dördüncü önemli bilgimiz olsun. Hocam 10. oldu bilemem. Ben dördüncü diyeyim de siz 10. bilin. Takvim var. Sümer'de ne vardı? Zikkurat dediğimiz tapınağın tepesine çıkıp tanrılarını izliyorlardı. İzle 10 yıl tanrıyı göremiyorsun. Ay yıldızı görüyorsun. Hareket ediyor şurada burada. İzliyorsun. Zamanı ölçüp biçiyorsun. Takvim ortaya çıkıyor. Burada ise Nil'in akış durumu takvimi ortaya çıkarıyor. Nil belli aylarda taşıyor, belli aylarda çekiliyor. Doğal olarak bunlar Nil'in taşmasından öbür taşmaya kadar olan süreci güneşle ilişkilendiriyorlar ve 365 gün olarak hesaplıyorlar. Buna da bir yıl diyorlar. O yüzden Nil'in akış istikameti, yani tarımsal faaliyetler Mısır'da takvimde beraberinde getirmiştir ki bu takvim günümüzde kullandığımız miladi takvimin temelidir. Bu takvimi Roma alıp geliştirecektir ve bugün Türkiye Cumhuriyeti de bu takvimi kullanmaktadır. Mısır önemli bir uygarlık, unutmayın. Tamam, geldim C'ye, İran'a. İran, bugünkü İran topraklarını hatırlayın. Türkiye'nin komşusu. Nerede? Batısı, doğusunda. Doğusunun biraz daha güneyinde, güneydoğusu gibi düşünün. Suriye bizim güneyimizde, Irak güneydoğumuzda, İran doğumuzda ama biraz daha güneye doğru kayan yerde. Şimdi İran'da arkadaşlar ilk uygarlık Medler ki Keyaksar döneminde bağımsızlığını ilan etmişlerdir ki en meşhur hükümdarı Keyaksar. Daha sonra Perslerdir. Persler Medlere son veriyor. Burada İran'da Persleri bileceksiniz. Persler nedir? Ha, tabii ki şu, Medler ve Persler İran'a egemen olmuş iki uygarlıktır ilk çağda. Sonra Sasaniler gelir burada. Med, Pers, Sasani. Sasani orta çağdır. Buna da Hazreti Ömer son verecektir. Arkadaşlar Persler döneminde önemli birkaç tane olay var. Bunu unutmayın. Nedir bunlar? Birincisi şu arkadaşlar. Tamam, kurucusu Büyük Kiros, ikinci Kiros'tur. Bu dönemde Anadolu'ya egemen olmuşlar. Lidyalıları, Urartu ülkesini, oraların hepsini ele geçirmişler ama en parlak devrini Kral Darius döneminde yaşamıştır. Kral Darius döneminde kral ticaret yolunu yapmışlardır. Şunu karıştırmayın. Kral ticaret yolunu yapanlar Perslerdir.
Bunu ticari amaçla çok canlı bir şekilde kullanan Lidyalılardır. Tamam mıdır arkadaşlar? Kral ticaret yolunu yapmışlardır. Bu arada hocam bu yolu niye yapıyorlar? Adı üstünde bir, ticaret için yapıyorlar. İki, büyük ordularını rahatlıkla o yoldan sevk etmek için yapıyorlar. Roma da bunu yaptı, Büyük İskender de bunu yaptı, Persler de bunu yaptı. Arkadaşlar geniş topraklara sahip İran. İran zaten geniş bir coğrafya. Anadolu'yu da ele geçirdi. Öyle kolay değildir geniş toprakları idare etmek. Bu nedenle Persler asla unutmuyorsunuz, asla eyalet sistemini uyguladılar. Tarihte satraplık adı verilen eyalet sistemini uygulayan uygarlık Perslerdir. Önemli bir noktaya temas ettim. Aha parmağımı bastım. Bunu unutmuyorsunuz. Satrap dediğimiz valiler aracılığıyla bu toprakları yönettiler. Bu Perslerde merkezi otoritenin güçlü olduğunu gösterir ki satraplıklar arasındaki bağlantıyı kurmak, satraplıkların merkez olan bağlantısını kurmak amacıyla posta teşkilatını kurmuşlardı. İlk defa ulaklık, posta, bizde Berit diye geçer. Berit teşkilatı Karahanlı'da. Divanı Berit, istihbarat, posta haberleşme. Bunu ilk uygulayan işte Persler olmuştur. Posta teşkilatını uygulamak, merkezi otoriteyi güçlendirmek anlamına gelir. Satraplıkta olduğu gibi. Ve ayrıca İslam dünyasında uygulanan iktanın, Osmanlı'da uygulanan tımarın ilk örnekleri Perslerde ortaya çıkmıştır. İkta sistemini uygulamış. Ne yapmış yani hocam? Devlet memuruna hizmeti karşılığı toprak vermiş. Anlaştık mı arkadaşlar? Çok tanrılı diğer uygarlıklarda olduğu gibi, fakat bunların tapması biraz daha farklı. Bunlar ateşperest. Ateşi kutsal sayıyorlar ve iyilik ve kötülükleri var. İyilik tanrılarına Ahura Mazda, kötülük tanrılarına Ahriman adını vermişler. Perslerle ilgili bilmeniz gereken bilgi bu. Persleri de kapattım. Geldim Hint'e. Bakın şimdi arkadaşlar. Hint uygarlığı biraz daha doğumuzda. Bu arada Hint Yarımadası Müslümanların en çok yaşamış, en çok Müslümanın bulunduğu bölge Hint Yarımadası. O coğrafyadır arkadaşlar. Pek böyle bilmeyiz bunu. Nasıl hocam, Türkiye değil mi? Tamam da orada 800 milyon özür Müslüman yaşıyor. Yani onun güneyinde, doğusunda Bangladeş, Pakistan, Endonezya, Malezya, oralarda çok fazla Müslüman var. Hindistan'da bile. Arkadaşlar Hint uygarlığı enteresan, garip bir uygarlık. İndus Nehri etrafında şekillenmiş, verimli topraklara sahip, geçim kaynağı müthiş bir şekilde tarım. Doğal olarak istilaya uğramış ve merkezi bir krallık olmadığı için Hindistan'da istila eden Hindistan'a girmiş. Bu nedenle hem istilaya uğramış hem de merkezi krallığı olmamış. Racalık adı verilen prensliklerle yönetilmiş. O zaman Hindistan'daki prensliklere, şehir devletlerine racalık diyoruz biz. Merkezi krallık yok. Aynı Orta Çağ Avrupa'sındaki derebeylik gibi, feodal beyler gibi güçlü değiller, merkezi krallıkları yok. İstila etmek isteyen ulus gelip istila etmiş. O yüzden Hindistan'da 900'den fazla ulus var.
Kavim var. Hindistan'da ulus birliği yok, dil birliği yok. Hindistan'da 900'den fazla dil var. Düşünebiliyor musunuz? Doğal olarak Hindistan'da milli bilinç ortaya çıkmamış, ulus olma bilinci, tek bir ulus olma bilinci, tek bir tarih ortaya çıkmamış. Arkadaşlar, Hindistan'ı istila edenlerden birisi de Brahmanlar. Brahmanlar din adamları. Kendilerini ari zannediyor. Ari, saf, temiz zannediyor. Geliyorlar Hindistan'a bunlar pıtış pıtış. Dinlerini yayıyorlar ve Hindistan'da ne hikmetse nasıl bir kafaya sahip bunlar, ne içip geliyorlar? Brahmanizm yayılıyor. Ve Brahmanizm anlayışına göre kast sistemi ortaya çıkıyor. Kast sisteminde Brahmanlar kendilerini sistemin en tepesine oturtuyor. Diyor ki ben Brahmanım, din adamıyım. Sen Kşatriyasın, askersin. Sen Vaisiyasın, esnaf tüccarsın. Sen Südrasın, çiftçisin. Sen Paryasın, kölesin, sistemin dışındasın. Kast sistemini getiriyor Brahmanlar ve diyorlar ki bunların arasında geçiş yok, evlilik yok, aynı mahallede oturamaz, aynı kahvede okey oynayamaz, aynı futbol sahasında top oynayamaz. Herkesin evi, barkı, mahallesi, alışveriş dükkanı, oteli ayrı. Bugün bile Hindistan'da çoğu yerde bu uygulanır arkadaşlar. O Amir Khan'ın filmlerini izleyin, orada görürsünüz ne kadar hala kast sisteminin izlerinin devam ettiğini. Şimdi bu sistemi ortaya çıkaran Brahmanlar niye böyle bir sistem ortaya çıkarıyorlar? Evlilik yasak, meslekler babadan oğula geçiyor. Brahmanlığı korumak için, kendi kültürlerini devam ettirmek için, kültürlerinin empoze olmasını, yok olmasını engellemek için bu Brahmanizm dinini ortaya çıkarıyorlar. Bunun sonucunda kast sistemi gelişiyor. Anladık mı gençler? Bence anladık. Önemli bir bilgiydi. Unutmuyorsunuz. Ve en önemli kitapları Veda. Yani biz Hindistan hakkında, Hint uygarlığı hakkında bu bilgileri Veda adlı kitaptan öğreniyoruz. En yaygın din de Brahmanizm oluyor. Bunu unutmuyorsunuz. Bu arada felsefede Hindistan gelişmiştir. Sıfırı ilk defa bulan uygarlık Hintlilerdir ki İslam dünyası Harezmi sıfırı Hindistan'dan alıp matematiksel işlemlerde ilk defa kullanan bilim insanı olacaktır. Geldim Çin uygarlığına. Arkadaşlar, Çin yine verimli topraklara, geniş ve verimli topraklara sahip ama ulus. Ulus arkadaş, Çin ulusu, tek bir ulus, ıslah edilememiş. Neden? Çünkü Hindistan'da çünkü Çin'de güçlü bir imparatorluk var, güçlü bir merkezi otorite var ve daimi orduları var. İşte daimi ordular çok önemli. Sümerler'de öyle değildi. Sümerler'de daimi ordu yok. Savaş zamanı ordu oluşuyor. Her erkek asker sayılıyor Sümerler'de. Savaş zamanı gidiyor. Beni savaş zamanı orduya alsan ne olur? Ben yük olurum orduya. Ama Çin'de daimi ordular var. O yüzden istila etmek isteyenler Çin'e giremiyor. Girenler de asimile oluruz korkusuyla girmiyor. Türkler mesela, biz Çin'e yendik ama girmedik. Niye? Asimile oluruz diye. O yüzden Çin'de bir ulus, milli bilinç ortaya çıkmış ve devam etmiş. Hala da 1 milyar 200 bin kişi olarak devam ediyorlar. Dünyaya meydan okuyorlar.
Dünyanın en büyük enerji tüketiminin olduğu yer. En çok enerji üretiminin olduğu yer Çin. Amerika'yı geçti şu durumda yani. Arkadaşlar hanedanlar tarafından yönetilmiş. Bu ne demek? Hanedanlar arası kavgalar var. Osmanlı bir hanedan tarafından yönetilmiştir. Bizans hanedanlar tarafından. Otokratik bir yapı. Çin hanedanlar tarafından yönetilmiş ve hükümdarlar Tanrı'nın oğlu olarak görülmüş. Şimdi hükümdar Tanrı'nın oğlu olarak görülüyorsa merkez otorite son derece güçlüdür. Ve ayrıca ne demiştim? Daimi orduları var ve Çin Seddi var bunlarda. Çin Seddi dışarıdan gelen ulusların Çin'i istilasını engellemek amacıyla yapılmış arkadaşlar. 12 metre yüksekliğinde Himalayaları aşmış adamlar. Nasıl bir korkudur bu? 8 metre genişliğinde uzaydan görülebiliyor. Ben gittim gördüm. Dünyanın 7 harikasından birisi. Arkadaşlar çok tanrılı, aynı diğer uygarlıklarda olduğu gibi çok tanrılı bir inanışa sahip. Fakat burada dine bakın. Konfüçyüsçülük, Taoizm, Budizm. Bu şu demektir. Kişilerin felsefi görüşleri kutsallaşmış ve bu kişiler tanrı kabul edilmiş. Bu kişilerin öğreti de tanrısal öğreti kabul edilmiş. Yani Uzak Doğu dinleri, Brahmanizm, Hinduizm, Brahmanizm, Taoizm, Konfüçyüsçülük ki Konfüçyüsçülük Çin'e hayat veren dindir. Çin kültürünün temelini oluşturur. Felsefi inanışlardan ortaya çıkmıştır. Ve bu Budizm inanışından dolayı Çin'de heykel ve mimari gelişmiştir. Bu da tapınakları hatırlayın arkadaşlar. Yoga yapıyorlar ya, turuncu turuncu giyiniyorlar bir de, değil mi? O zaman bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bir şey daha, son bir şey. Barut, pusula, matbaa ve kağıt ilk teknik buluşlar olarak geçer bunlar. Çin'de ortaya çıkmıştır, tamam mı? Bu Çinliler güneş lekelerini bulmuşlar. Falları, burçları icat etmişler. Yani gerçi Sümerlerle birlikte yapmışlardı. Sümerler'de de böyle özellik var ama burçları Sümerler bulmuş ama o güneş lekeleri, falları, o tarot, bilmem ondan sonra şey, akupunktur, değil mi? Bak düşünün, hep Çin'de ortaya çıkmış. Fakat burada barut ilk çağa girmez gençler. Yani barutun bulunuşu milattan sonra 800'lü yıllar. Doğal olarak orta çağ ama sonuçta Çinliler bulmuştur. Geldim Doğu Akdeniz'e. Doğu Akdeniz nere? <clears throat> Doğu Akdeniz dediğimiz yer bugünkü Suriye, Filistin, Lübnan. Daha çok Lübnan dağları, Filistin toprakları. Akdeniz'in doğusu. Akdeniz'in doğusu. İşte bize doğru geliyorsunuz. Hatay'ın güneyi gibi düşünün, tamam mıdır? Şimdi ilk önce şunu söyleyeceğiz. Doğu Akdeniz aşağıdakilerden hangisi Doğu Akdeniz uygarlıklarındandır? İki tane. İbraniler ve Fenikeliler. İkisini bileceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Orada ortaya çıkmış, gelişmiş. İbranilerde merkezi krallık var. Fenikelilerde şehir devletleri var. İbrani deyince aklınıza tek tanrılı inanış gelecek. Unutmayın.
Fix geçiyoruz. Tarihin tek tanrılı ilk uygarlığı İbranilerdir. Hazreti Davud tarafından kurulmuştur. Hazreti Davud, Hazreti Davud peygamber. Zebur, Musevilik dini ki ileride Musevilik olacak arkadaşlar. Yahudilik yani. Yahuda, İsrailoğulları buradan gelir. İlk defa tek tanrılı Mescid-i Aksa buradan gelir. İlk defa tek tanrılı din, tek ilah anlayışı İbranilerde ortaya çıkar. Sorulacak sorudur, unutmayın. O yüzden bunların hukuk kuralları ilahidir. Hazreti Musa'ya gelen 10 emirdir. Arkadaşlar o zaman ilk hukuk kurallarını ortaya çıkaran Sümerlerdir. Kısasa kısası ortaya çıkaran Babillerdir. Modern hukuk kuralını ortaya çıkaran Roma'dır, 12 levha. Ama ilahi hukuk kuralını ortaya çıkaran Allah'ın dinidir. Yahudilik, Museviliktir. Hazreti Musa'ya gelen 10 emirdir. İbranilerdir, unutmuyorsunuz. Bir de garip bunlar sürekli sürülmüş. Herkes sürmüş. Roma sürmüş, Babiller sürmüş. Babil sürgünleri var bunların. Yani haymatlos olmuşlar. Memleketler olmamış bunların çok uzun bir süre. 1948'e kadar. Şimdi İslam dünyasının başına bela yani. Biz onları bir de koruduk 1492'de. Diğer bir uygarlık ise Fenikeliler. Fenikeliler, Lübnan dağları, o Suriye topraklarında yaşamışlar. Şehir devletleri halinde yaşamışlar. Arkadaşlar tabii İbranilerin merkezi Kudüs. Bunların merkezi arkadaşlar o Lübnan bölgesi. Şehir devletleri halinde örgütlenmiş. Bulundukları bölge tarım elverişli değil. O yüzden deniz ticaretiyle ilgilenmişlerdir. Arkadaşlar deniz ticaretiyle ilgilenmişler. Çok uzak yerlerde koloniler kurmuşlardır. O yüzden Asurlar tarihin ilk kara kolonici devleti ise Fenikeliler tarihin ilk deniz kolonici devleti olmuştur. Ve tarihin ilk uzman gemicileri Fenikeliler kabul edilmiştir. Kuzey Afrika'da bunların kolonileri var. Kartaca. Hemen koloni deyince aklımıza şu gelsin. Asurlar, Fenikelilerin kolonileri arkadaşlar sömürge olarak görülmüştür. O yüzden orayı sömürdüklerinden dolayı onların kolonileri uzun ömürlü olmamış. Ama Yunan, İyon kolonilerini vatan olarak görmüş. O yüzden Yunan kolonileri, İyon kolonileri uzun ömürlü olmuştur. İşte Fenike gidiyor Kuzey Afrika'yı, Tunus, Kartaca eski ismi, kolonileştiriyor, sömürgeleştiriyor. Roma uygarlığı Kartaca'ya saldırıyor. Kartacalılarla Romalılar arasında Pön savaşları yaşanıyor. Pön savaşlarını unutmayın, tak diye sorulacak bir sorudur. Pön savaşları Roma ile Kartaca arasında yapılan savaşlardır. Bu savaşta Roma galip gelir, Kuzey Afrika'yı istila eder. Fenike deyince aklımıza gelmesi gereken en önemli bilgi, en medeni bilgi Fenike alfabesi 22 harf. Bugün kullanmış olduğumuz alfabenin temelinde Fenike alfabesi vardır. Bu alfabeyi arkadaşlar Frikler, Lidyalılar, İyonlar kullanır. Fenikelerin icat ettiği bu alfabeyi oradan Roma'ya geçer. Roma geliştirir. Bugünkü Latin alfabesi vücut bulur. Tamam mıdır? Alfabeyi unutmuyorsunuz. O zaman harf yazısını ortaya çıkaran Fenikelilerdir. Medeniyete çok büyük katkısı vardır bu noktada. Bir de cam işçiliğini ilk defa ortaya çıkaran Fenikeliler olarak bilinir. Ne kadar tutarlı, ne kadar önemli bilgi, bunu kestirmek zor. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman bir çırpıda bu tahtayı öğrenmiş olduk. Mısır, İran, Hint, Çin, İbrani, Fenike. Bunları unutmuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım bu tahtayı da böyle bir tekrar yapıyoruz. Soru bankamızdan soruları çözüyoruz. Çıkmış sorulara bakıyoruz. Ondan sonra rahatça şöyle kafayı yastığa koyuyoruz. Hadi. Kaçıncı part? Dördüncü part galiba. Görüşürüz. Dördüncü partta görüşürüz.